Doğal sayılar kümesinde iki tane sembol vermiş, işlemler aşağıda şekilde tanımlanıyor. Eğer bu işaret sol tarafındaysa sayı aynı şekilde yazılıyor. Eğer sağ tarafında ise bakarsak ters olarak yazıldığı görünüyor. Bu bilgilere göre solunda ve sağında olduğu zaman sayının eşitliği sağlanıyorsa diyor 7 basamaklı kaç tane A sayısı yazılabilir? Şimdi yani tersiyle düz yazılışı birbirine eşit olması lazım. 7 tane çizgimizi çizecek olursak 6, 7. Bu tersten döndüğünde birbirine eşitse demek ki burası A ise burası da A olmak durumunda. Bu ifade birbirine eşit olacak. Tersten döndü, bu ifadeyle burası birbirine eşit olacak. Burayla burası. Bu ortadaki ifadenin ise bir etkisi yok. Tüm rakamları alabilir. Şimdi buna baktığımız zaman A sayısına burası hangi sayıları alabilir? 7 basamaklı sayı olduğuna göre 0'ı alamaz. Hangi rakamları alır? 1'den 9'a kadar, yani 9 tane rakam alır. O zaman burası da kaç tane rakam almış olacak? A için söyleyecek olursak A 9 tane rakam aldı. B için kaç tane seçeneğimiz var? B ise 0'dan 10'a kadar tüm rakamları alabilir. 10 tane. C için ise hiçbir şey fark etmeyecek. Bu da 10 tane alır. D için kaç tane alır? D için de bir etkisi yok. 10 tane rakam alır. O zaman bunları çarparsak 9 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10'dan kaç bulmuş oluruz? 9000 bulmuş oluruz. Yani 9000 adet sayı elde edilebilir diye söylemiş oluruz. Yani cevabımız D şıkkı olarak bulunur.